Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden. iki. Afganistan'ın işgali. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bundan bin dört yüz yıl önce haber verdiği olayın tam anlattığı gibi gerçekleşmesi bir mucizedir. Müslüman, Peygamberimizin mucizesini gördüğü zaman bunu gizlemez, anlatır. Ancak bazı İslam alimleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman mucizelerini özenle gizlemektedir. Bu alimlerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin apaçık mucizelerini gizlemenin hesabını ahirette nasıl vereceklerini düşünmeleri gerekir. Bu gizlenen alametlerden biri de Afganistan'ın işgalidir. Talikan'a, Afganistan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Hadiste Afganistan'ın ahir zamanda işgal edileceği haber verilmiştir. Gerçekten de Sovyetler Birliği bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yani Hicri bin dört yüzde büyük bir askeri güçle Afganistan'ı işgal etmeye başladı.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Sovyetler Afganistan'ı ele geçirdi. yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Afganistan'da darbe oldu. Devlet başkanı öldürüldü. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Rivayetin bu bölümünde de Afganistan'ın maddi zenginliklerine dikkat çekilmektedir. Bugün Afganistan'da çeşitli sebeplerle işletilmeye açılmamış büyük petrol yatakları, demir havzaları ve kömür madenleri tespit edilmiştir. Tıpkı hadiste işaret edildiği gibi. Az önce çok önemli bir mucizeyi izlediniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan bin dört yüz yıl önce ismini dahi söyleyerek Afganistan'ın işgal edileceğini bildirdi. Bu işgal tam tarif ettiği gibi gerçekleşti.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı bölgede yer altında zengin maden yatakları olduğunu bildirdi. Üstelik altın ve gümüş olmayan hazineler diyerek ayrıntılı bir tarif yaptı. Bu da aynen gerçekleşti. Ancak bazı alimler bu harika olayı anlatacaklarına gizliyorlar. Bir hadiste şöyle bildirilmektedir. Deccal, insanlarca kendinden bahsedilmekten zuhur edilmedikçe, yani unutulmadıkça ve imamlar da minberlerde ondan bahsetmeyi terk etmedikçe çıkmaz. Demek ki ahir zaman alametlerinin anlatılmaması da Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri. Söz konusu alimlerin deccaliyeti, Mehdiyeti, İsa Mesih'i anlatmayı terk etmesi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini gizlemesi Mehdi'nin çıktığını göstermektedir.